Balıkçı Rüstem. Çare aramayı bıraktım. Bir akşam üzeri. Sinemadan mı çıkmıştım? Ağlar atılmıştı gökyüzüne. Yürümeye başladım. Güven Park'ta bir çiçek açıyordu. Balıkçı Rüstem üst kata taşınmıştı. En son konuştuğumuzda dayanamıyorum diyordu. Çare aramayı bırakmıştı. Her akşam şiir okuyordu uykusunu bölerek. Bildiğiniz saat kuruyordu. Saat ısrarla ve turuncu çalıyordu. Yastığın altında o kitap duruyordu. Hayır, durmuyordu. O dönüşüyordu. Rüstem uzanıyordu ona doğru. Taraftar olmayı bırakmıştı. Maçları da, piyango almayı da. Sıcak mı sıcak bir simit alıverdi mi bölerdi onu uykusu gibi. Kitabı ve simidi koklardı. Çay bile aramaz olmuştu. Bir fotoğraf karesine bakıyordu. Kareye sığan dünyaya, kareden taşan müziğe. Rüstem filozoftu, bal gibi okumuştu Schopenhauer'u. Deniz de onun rehberi. Çare aramayı bırakan bırakana değildi. Biz bırakmıştık. Ben felsefe öğrencisiydim. Rüstem'e göre herkes felsefe öğrencisi. Denizdi. Çağrılmayan Yakup şiiriydi. Kitaptı kokusu başa bela, sözcüklerden taşan. Söz etmiyordu Rüstem, sözü işliyordu. Sessizliğin derininden fırtınayı tanıyordu. Bir kayıp çocukla bulmaca çözüyordu. Çocuk evini bulamıyordu. Rüstem de, ben de. Yarım bıraktığım kitapların gücü adına diye bağırdım. Öyle çok bağırdım ki korktu mahalledekiler. Sabah böyle başlamamalıydı onlara göre. Onlara göre ne çok şey vardı. Herkesin sabahı kendine diyordum terziye. Terzinin çırağı büyümek istiyordu. Büyüyüp çareler bulmak. Bana ters ters baktı. Saçlarını okşadım çıkarken oradan. Dünya ne kadar uzaktı. Sabah ne kadar içimde. Rüstem anlardı bunu en çok.